Merhaba değerli izleyenler, sektör yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere İzmir Urla'dan sesleniyoruz. Kahvaltı servisi yapan çok özel bir noktadayız ve aynı zamanda organizasyon işlerimiz de var ve yanımızda işletme sahibi Sayın Nesibe Gürcan var. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz bu arada.
Öncelikle bizi ağırladığınız için biz çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Hizmetlerimize geçmeden önce sizi biraz tanımak istiyoruz.
Ben Nesibe, İzmir 1988 doğumluyum. Urla'da yaşamımı sürdürmekteyim. Evliyim, 11 yaşında bir kızım var. Kahvaltı salonu, düğün organizasyonları, bu hizmeti vermekteyiz. Bu şekilde. <laughs>
Şimdi detaylı bir şekilde bahsedersek aslında kahvaltı olarak biz başlamamıştık aslında ama özel ürünlerimizi gördükçe insanlar yoğun bir şekilde talep gösterdi bunlara.
Evet.
Şimdi kahvaltı için geldiklerinde hangi ürünlerle karşılaşıyorlar ve yıldız ürünümüz nedir?
Kahvaltıya geldikleri zaman 3 çeşit zeytinimiz, 3 çeşit peynirimiz gördüğünüz gibi. Sağında yumurtamız. Bizim yıldız ürünümüz enginar reçelimiz. Hani biz genellikle kendi bahçemizden topladığımız meyve ve sebzelerimizi reçel haline getiriyoruz.
Harika.
Ama en çok yorumu burada enginar reçelinde.
Galiba Urla'ya özgü bir ürün değil mi? Urla.
Evet, evet. Şu anda zaten Urla'da 3 gün boyunca sürecek olan bir enginar festivali mevcut. Hatta bu İzmir dendiği zaman akla ilk gelen şey enginar.
Enginar.
Evet.
Ve reçeli de.
Evet.
Sizin de özellikle.
Biz bunu reçel haline biz getirdik daha doğrusu. Hani pek çok bir yerde bulamazsınız. Bizim kahvaltı salonumuza özgü bir şey bu. Bizi ayrıcalıklı tutan da zaten enginar reçeli.
Aslında enginar reçelini de her yerde de aynı şekilde yapmıyorlar ama sizinki özellikle çok yoğun talep görüyor ve özellikle isteniyor, masalarda görünmek istiyor.
Evet, evet. Biz çok beğeni aldık. Hani denedik ve gerçekten çok beğeni aldık. Hatta buradan kavanoz kavanoz alıp gidenler de evet çok fazla oldu yani.
Satın alıp gidenler de oluyor. Harika. Burada aslında şöyle bir durum da var. İnsanlara müşteri gözüyle bakılmıyor. Yani aileden insanları sanki ağırlıyormuşuz ve onlara hizmet sunuyormuşuz gibi.
Evet.
Kendimizden aslında vererek, biraz da kendi emeğimizden vererek onlara çok güzel bir hizmet sunuyoruz bu anlamda.
Evet.
Şimdi konum olarak neredeyiz onu da soracağım. İnsanlar bu hizmetlere ulaşmak için nereye gelmeli?
Bademler yoluna geldikleri zaman zaten hani buradan tek bir çıkış var. Hemen sol tarafta kalıyor bizim işletmemiz.
Son olarak şu an balık için balık çeşidinin çok olduğu bir bölgedeyiz. Denize çok yakın bir bölgedeyiz ve balık ürünlerimiz şu an için mevcut değil ama atıyorum organizasyon için size bir menü verdiler. Balıkla alakalı sunumlarınız da olacak mı menülerinizde?
Tabii ki biz zaten burada hiçbir zaman müşterilerimizi kırmıyoruz. Hani ne isterlerse biz onlara o imkanı sunuyoruz yani. Buradan kesinlikle geri dönmek diye bir şey yok.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler adına biz çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ediyorum.